Evet, Yavuz Bey, bir sosyal medyada bir açıklama yaptınız. Belediyede ve İl Özel İdaresi'nde bazı şeyler olduğunu. Bu konuyla ilgili gazeteci arkadaşlarla beraber buradayız. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii Nevşehir Belediyesi'nde daha önce ben dilekçem vardı. Nedir bu dilekçenin şeysi? Hemen bunu söyleyeyim. 18.08.2001 <laughs> tarihinde dilekçe vermişim. Nedir bu dilekçenin şeysi? Hemen bentini okuyayım. 31.03.2019 tarihinden bugüne kadar belediye meclis üyelerinin yakınından işe giren var mı? Bana resmi yazıyla cevap verdiler. Nedir? 18.11.2021'de. 31.03.2019 18.08.2001 tarihleri arasında belediye meclis üyesi yakınlarından işe alıp alınmadığı konusunda İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü tarafından yapılan araştırmalarda soyadı ve doğum yeri karşılaştırmaları neticesinde 4 kişi tespit edilmiştir diyor.
Herhangi bir isim var mı o dört kişiyle ilgili?
Tabii burada kanun gereği yok diyorlar ama ben biliyorum kimleri aldıklarını.
Kimler?
Bunlar kişisel olarak şey olur ama ben şurada şu açıklama yapmak istiyorum. Ben belediye meclis üyesiyim. Eğer benim çocuğumu işe almışlarsa ben mecliste dik duramam. Nasıl dik duramam? Benim çocuğumu işten almışlar. Eğer ben dik durursam benim çocuğumu işten atacaklar. Ben bu belediye meclis üyesi arkadaşların kendilerinin istifa etmesini istiyorum. Çünkü neden? Sıhhatli, sağlıklı karar veremezler. Her seferinde çocuklar aklına gelir. Onun için ben isimlerini biliyorum. Ama buna rağmen basın önünde bunların ismini vermiyorum. Kendileri de ne yapması gerektiğini kendileri daha iyi biliyorlar.
Hangi partiden, en azından parti olarak söylerseniz.
Tabii ya, orada 3 tane parti var.
Hı hı.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, bir tane de İYİ Partili kardeşimiz var. Bunların tamamı AK Partili arkadaşlarımızdan. Diğer partilerden zaten insan olmadığına göre belediye meclis üyesi AK Partili arkadaşlarım. Belediye ile ilgili itfaiye konusunda yüksek katlar veriyoruz. Yüksek katlar verirken tabii burada meclis tutanaklarında bunlar var. Kişilerden para alıyoruz. Yolsuzluk burada zaten. Meclis kayıtlarında var. Tutanaklarında var belediyedeki yolsuzluklar. Bunları eğer isterlerse ki kendi kayıtlarında var. Burada para alıyoruz. Kayıtsız para alıyoruz. Mahsus para alıyoruz.
Ve onun karşılığında da yüksek kat vermemize rağmen itfaiye yüksek katlarda yangın olduğu zaman müdahale edecek itfaiyemiz yok. Burada yetkilileri tekrar uyarıyorum. Acilen Nevşehir en az bir tane itfaiye şart. Özel sektörde var. Özel sektörün gücü yetiyor da belediyenin gücü mü yetmiyor? Defalarca Hasan Bey'in zamanından beri mücadele ediyorum. Bir dönem ara verdim, bu 15. sene. İkinci dönem belediye meclis üyeliyim. Hala da bunun mücadelesini yapıyorum, başaramadım. Neden başaramadık? İşte Belediyeler Birliği'ne yazıyoruz. Şuraya yazıyoruz. Devletten istiyoruz ama yüksek katlar karşılığında, ada bazında insanlardan aldığımız paralar, mahsus paraları buralara yatırmıyoruz. Kimlerin cebine gidiyor, nasıl gidiyor ben bilmiyorum.
Ne zamandan beri? Yani sadece Mehmet Savran döneminde mi olan bir şeyden bahsediyorsunuz?
Değil.
Ne zamandan beri var bu?
Ben Sayın Mehmet Savran'ın düzgünlüğüne, kişiliğine, insanlığına, samimiyetine kesinlikle inanıyorum. Buradaki verdiğim dilekçe 31.03.2019 tarihinden bu tarafını söylüyorum. Yani şimdi Mehmet Savran'ın ne kadar herhalde bir yıl civarında oldu. Bu değil, ben genelini konuşuyorum. Ben kişileri konuşmuyorum. Devlette daimilik vardır. Bunlar AK Parti'nin belediye başkanları A gider, B gelir, B gider, C gelir. Ben onları tartışmıyorum. Sadece devlette daimilik olduğunu ve aynı partinin insanları olduğunu düşünüyorum.
Peki mecliste 4 kişi çalıştığı söyleniyor çocukla ilgili, siz söylüyorsunuz. Bu dönemki meclis üyelerinden,
Tabii ya. Tabii burada zaten tarih var.
yani bu dönem dediğimiz Rasim Arı'nın döneminde seçilen belediye meclis üyeleri.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya, tabii 31.
Evet.
31.03.2019'dan bu tarafı soruyorum ben. Ondan öncesini zaten söylemeye gerek yok. Zaten herkes biliyor.
Hı.
O dönemde de zaten ben belediye meclis üyesi değildim. Bir ondan önceki dönemde belediye meclis üyesiydim.
Peki parti anlamında bir açıklama olmuyor. Hep tek konuşuyorsunuz siz Yavuz Bey. Yani bu konuda ne diyeceksiniz?
Şimdi buradaki şeyleri ben beyanatları verirken tamamen il başkanımızın bilgisi dahilinde yapıyorum.
Hı hı.
Benim hiçbir şeyden çekincem yok. Ben halk için varım. Eğer ki en ufacık kendi menfaatim için bir belediye meclis üyeliği yapacaksam yarın istifa ederim. Ben kendim için, halk beni seçmiş. Seçmişse ben de bu halkı bilgilendirmek, onlara bu bilgiyi aktarmak benim boynumun borcudur.
Belediye meclisinde son mecliste sanayiyle ilgili bir görüş bildirdiniz, bir talepte bulundunuz. Bu konuyla ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bu son mecliste bir önergemiz oldu. MHP adına oldu. Benim şahsım adına değil. Geçmişteki sanayideki ölmüş, Allah rahmet eylesin, sanatı bırakmış insanların caddeler isminin verilmesi. Ama bu önergemiz kabul olmadı. İşte 500 kişi var dediler, 300 kişi var dediler. Sanayide kaç tane blok olduğunu bilmeyen belediye meclis üyeleri bunları konuşanlar. 82 tane tekli ve çiftli blokları koyduğumuz zaman bloklar var.
Hı hı.
Lale sanayi, yeni sanayi, metal iş sanayisi.
Bunları kaldırdığımız zaman da 41 tane blok var. Yani normalde 1 numarayla 1, 3, 5 diye giden ya da 2, 4, 6 diye giden. 82 tane bloka bu sanayinin hizmet etmiş, bizleri yetiştirmiş, bizim ustalarımızı yetiştirmiş insanlara bile ustalık yapmış, bu şehre hizmet etmiş insanların isimlerini vermekten gocundular. Neden? Bir tane isim vereyim. Fevzi Köse. Allah rahmet eylesin. Geçmişte ben tanımıyorum ama bizim ustalarımız aynen şunu söylüyordu. Doğudan gelen bir tane esnafın, müşterinin cebine parasını koyan, karnını doyuran, işini görüp gönderen, Nevşehir'in ismini Türkiye'ye duyuran bir insanın ismini koymaktan neden gücünüyoruz? Maden İşleri Odası Başkanı 5 dönemdir Maden Odası Başkanlığı yapıyor. İyi ya da kötü hizmetleri var. Bizim büyüğümüz. Sanayi meydanına ismi verilmesi diye önerge verdik. Şahsi kinleri olabilir. Şahsi kızgınlıkları da olabilir. Ben karşısına aday oldum, kaybettim. Benim abim 24 saat kendine ulaşabiliyorum ben bunu. Ben bunun ismini önerge olarak veriyorsam siz neden gocunup da kabul etmiyorsunuz? Ve ben bunu belediye başkanımızla bizzat görüştüm. Bana söz verdi. Söz vermesine rağmen grubuna söz geçiremedi ya da ihmallik etmedi, söylemedi. Ama yapacağım diyor ama sen önergeyi kabul etmediniz. Nasıl yapacaksınız?
Yeniden tekrarlayacak mısınız bu önergeyi?
Belediye başkanımızla görüşerek evet tabii. Bu insanların bu şehre benim bir tane yakınım yok. Annem yok, babam yok, kardeşim yok. Var evet, hepsi sanatkar ama yaşları küçük. Bu memlekete hizmet etmiş 50 ya da 60 tane sanatkar var. Geçmişte bizim bildiğimiz, bizim ustalarımızın ustasına ustalık yapmış insanlar. Bunlar hepsi sanatkar değil, esnaf olanlar var. Bunların da isminin burada yaşamasını istiyoruz biz. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağız. Parti olarak yapacağız.
Peki sosyal medyada bir de il özel idaresiyle ilgili bir konu belirttiniz. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Özel idarede CHP'nin Sayın Sarıaslan milletvekili pis kokular geliyor dedi.
Evet.
Orada leş var, leş leş. Pis koku değil. Neden var biliyor musunuz? Bunu vali hanıma da aktardım. Görüştüğümde özel idarenin parasını hangi vakfa aktardınız? FETÖ'den el konan yurdu hangi vakfa verdiniz? O vakıf devlete tekrar kiraya verip kendine gelir elde ediyor mu etmiyor mu? Buna bakın. Burada söylememe rağmen, vali hanıma söylememe rağmen benden önceki dönemde oldu dedi. Öbür tarafta AK Partili belediye başkanlarına metrece küp asfaltı veriyorlar. Veriyorlar, bu köylünün hakkı olmasına rağmen parasını da alıp almadığı muallak değil. Açıklama yap. Ama benim belediyelerimize, bizim belediye, MHP'lere ya da farklı şey oldu mu parasını hemen istemeye kalkıyorlar. Onlara 300 metreküp veriyorsa örnek olarak söylüyorum. Diğer partilere verdikleri 30 küpü geçmedi.
Yani bu rakamları örnek olarak söylüyorum. Tam şey olur ama tamamen onda birini diğer şeylere vermediler. Belediyelere vermediler. Burada bir ayrımcılık var. Yani Cumhur İttifakı var. Tamam var. Biz bunu kabul ediyoruz. Genel başkanımızın söylemesiyle beraber ama bir de haksızlık var ortada. Bu haksızlığı biz yerelde bilmemiz lazım. Yukarı bilmiyor. Kimse de götüren yok. Biz bunu her zaman dillendireceğim. Elimden ne geliyorsa da yapacağım.
Peki böyle ilçe belediyelerle ilgili konuşacağınız bir şey var mı?
İlçe belediyeleriyle şey yapacağımız Gülşehir'e çok üzülüyorum. Gülşehirli olmam hasebiyle. Buraya bir baraj yapıldı. Gülşehir'in yaşam standardını bitirdiler. Ki ben Gülşehir'e iki dönemde aday aday oldum. Yine de ömrüm varsa hedefim belediye başkanlığı yapmak. Rabbim nasip ederse, Gülşehir halkı da teşebbüs gösterirlerse aday olacağız. Ama olur olmaz ayrı mesele ama baraj bente alacaklardı barajı. Almadılar. Yaşanır halini Gülşehir'de bitirdiler. Mevcut belediye başkanı arkadaşımız takip ettiğim kadarıyla uğraşıyor ama ne kadar başarılıdır, ne kadar değildir herhangi bir eleştirmek de istemiyorum. Çünkü bilmediğim bir konu bu konuyla ilgili de. Hepsi bu kadar.